Hala söylemedin.
Neyi pardon?
Vizonların nasıl avlandığını.
Avcı olan sensin.
Bakalım sen biliyor musun? Öyle ortaya mı salladın anlayalım.
Ha, Bora Bey, kimle dans ediyorsunuz?
Keskin bir bıçağa kan sürerler. Sapından toprağa gömerler. Vizon bıçaktaki kanı yalarken dilini keser. Bir süre sonra kendi kanını yalamaya başlar ve ölür. Tuzakla ya da vurarak yakalasalar kürkü zarar görür.
Aa. Vahşice.
Allah da bunu yapanların cezasını versin. Oysa deniz kabuklarından kolye yapmak hiç de vahşice değil.
Deniz kabukları yenmez. Boynunda güzel bir kolyeyle açlıktan ölmek ister misin?
Bu haklı gerekçeni vizonun yavrularına söylemek ister misin?
Ne oluyor kız?
Aslı işte var ya.
Ha?
Ay adamcağız benim o halde görünce inme inecekti. Ay, ay. Ay ayaklarıma baktı. Ters mi diye. Ay, ay Aslı.
Çok haklı. O kadar haklı ki. O kadar kötü gözüküyorsun ki ben nasıl gözüküyorum?
Sen iyisin kanka.
Emin misin?
Ee, sen ne yapıyorsun?
Şey... Bora Bey'e yazdım da onunla konuşuyorduk.
Ee, davet etti mi ideal kadın yemeğe?
Daha o aşamaya gelemedim. Ama geleceğim. Geleceğim değil mi?
Dur dur, bir yolunu bulacağız. Her şey bitmedikçe bir şey bitmiş sayılmaz.
Aynen kanki.
<laughs> Ay tövbe tövbe.
Al <laughs>
Alo Bora Bey.
Ne oldu Ada? Saat kaç? Bir şey mi oldu?
Hayat memat meselesi Bora Bey. Kapıdayım.
Geliyorum.
Bora Bey, sizden bir şey rica edeceğim.
Dinliyorum.
İdeal kadın benim. Ama Tuğçe Hanım. İşte. Anladınız siz ya. Anladınız değil mi? Anladınız. Bora Bey. Tuğçe Hanım'a aşık olur musunuz? Ya da yok. Yok aşk yok. Aşık olmak yok. Yok vazgeçtim. Aşık olmuş gibi yapar mısınız bir süre rica etsem?
Niye?
Sizden bunu saklamayacağım.
Sakladığım bir şeyler var yani öyle mi?
Bora Bey. Ben biraz evliyim de.
Ya.
Ha. Rüzgarla.
Ya.
Ha vallahi. Ama bu salak beni terk etti. Bizim sülalede de şöyle bir şey var. İlk aşkın tarafından terk edilip evlenmezsen ömrünün sonuna kadar mutsuz oluyorsun. Vallahi. Böyle söyleyince kulağa biraz batıl inanç gibi geldi değil mi? Ama yok. Gerçek, vallahi gerçek. Benim anne, anneanne, teyze, kuzen, herkes, herkes aynı.
Rüzgar senin ilk aşkın mı?
Evet, ilk aşkım.
Emin misin?
Evet eminim, çok eminim. Bora Bey, Tuğçe Hanım'la sevgili olur musunuz? Ya da sadece seni seviyorum derseniz bile yeterli. Vallahi çok hora geçer. Eğer derseniz Tuğçe Hanım benim salağa yol verir. Ben de kocamı alır giderim buralardan. Heh. Tuğçe Hanım zaten size aşık. Haksız da sayılmaz. <laughs> Benim salağı da sizi kıskandırmak için kullanıyor. Sizden bir adım görürse benimkini bırakır, yol verir.
Rüzgar senin ilk aşkın yani öyle mi?
Evet öyle.
Emin misin?
Çok eminim. Aa, şimdi fark ettim. Bora Bey, siz uyumuyor muydunuz? Takım giymişsiniz. Neden?
Şimdi sana sormak lazım. Bana takımı giydiren sensin. Rüzgar senin gerçek aşkın yani öyle mi?
Evet dedim ya. Aa.
Ada.
Hı.
Uyansan iyi olur.
Ne?
Ada uyan.
Nasıl?
Ada uyan Ada. Ada. Kızım. Öldün mü uyudun mu ya? Ada. Ada!
Ne oluyor ya? Ne?
Karşım uyanmıyorsun ya. Yüzünde şapşal bir gülümsemeyle şurada tosur tosur uyuyorsun. Ada ada demekten içim çıktı ya.
Neydi şimdi?
Ne neydi?
Neydi şimdi?
Ne oluyor ya?
Geç kaldım, geç kaldım, geç kaldım.
Kızım bir dur anlat ya.
Geç kaldım.
Uf Ada.
Geç kaldım.
Kız beni hep merakta bırakıyor ya.
Ya basit, aptal bir rüyaydı kızım. Niye abartıyorsun Ada? Sakin ol. Abartma, abartma. Konuya odaklan kızım, konuya odaklan. Konu? Konu neydi? Konu neydi ki? <laughs> Konu... Konu ne, ne? Günaydın Tuğçe Hanım.
Sabaha kadar uyumadım Ada.
Ben de, ben de uyumadım.
Ya annemin kontrolleri çok geç bitti.
İyi mi peki şimdi?
İyi iyi evet, rutin kontroller. E, akşam aradım ulaşamadım sana. Nasıl geçti yazışma, ne oldu?
İyi, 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 iyi. Çok iyi. Gayet, gayet her şey yolunda, gayet. Ee, yoldayım ben. Gelince konuşuruz. Anlatırım ben size.
Tamam çabuk gel. Çatlayacağım meraktan.
Tabii, gelirim. Çabuk gelirim. Uçarım. <laughs> Görüşürüz. <laughs>
Akşam yemeğine ne dersin?
Akşam yemeğine akşam yemeği derim. Siz başka bir şey mi diyorsunuz? Hadi Bora Bey, hadi Bora Bey, hadi.
Akşam onda Dark East Blue'da.
Belki. Kızım sen harikasın. Sen harikasın Ada. Teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler. Senin yapamayacağın hiçbir şey yok kızım. Sen yeter ki iste. Canım kendim. <laughs> Gerçekten çok iyisin.
Bu röportaj kapıları çerçeveleri kırmazsa ben de hiçbir şey bilmiyorum.
Alo, buyurun Bora Bey.
Günaydın.
Günaydın efendim.
Ada. Bu akşam saat sekizde Dark East Blue'da iki kişilik yer ayırt. Tamam mı?
Tabii efendim. Ayırttırım efendim. İki kişi değil mi? Tamam, hemen. <laughs>
Şimdi ben size maaşlar kaç gün aksayacak söyleyeceğim.
Bu iş garipleşti ama. Ben masamdayım.
Hadi bakalım.
Ee, sonuç?
Sonuç şu. Şimdi siz akşam saat sekizde karşılaşıyorsunuz. Siz avcının Bora Bey olduğunu görünce aa diye şaşırıyorsunuz. Bora Bey de ideal kadının siz olduğunu görünce.
İtiraf etmeliyim. Bu kadarını beklemiyordum. Ada, aferin sana.
Yalnız şöyle bir sıkıntı var.
Evet, ne var?
Şimdi Bora Bey sizi görünce, yani etkilendiği kadının siz olduğunu görünce aklına kim gelecek?
Kim gelecek?
Rüzgar gelecek.
Rüzgar niye gelsin aklına?
Tuğçe Hanım. <laughs> Siz Rüzgar'la çıkıyorsunuz ya.
Ha.
Sevgilisiniz ya siz. Evet. Ha. İşte Bora Bey de ofiste yanında çalışan bir çalışanın sevgilisiyle romantik bir akşam yemeği yemiş oluyor.
Ha.
Yani buna ne centilmenliği ne gururu izin verir.
Doğru diyorsun.
Doğru diyorum.
Ee, ne yapalım yani?
Ne demek bu?
Bence gayet açık Rüzgar. Dün akşam uzun uzun düşündüm. Biz birbirimize çok uygun değiliz. Anlık bir heyecandı sadece.
Yani bunu... Yani bunu herkesin içinde mi konuşalım? Baş başa konuşmayalım mı?
Ben zaten herkesin içinde seni öperek bir hata yaptım. Şimdi yine herkesin ortasında diyorum ki bitti.
Bitti.
Ama bu arkadaşlığımızın da biteceği anlamına gelmez Rüzgar. Yani ben senin arkadaş kalmak isterim. Yani her zaman hayatımın, kalbimin bir köşesinde olabilirsin.
İyiymiş.
Ada, ne oluyor burada?
Bora Bey. Bora Bey. Tuğçe Hanım Rüzgar'a yol verdi.
Yol mu verdi?
Ha.
Ne demek o?
Ayrıldı. Bastı tekmeyi.
Anladım. Kendi hayatları. Hayırlısı olsun. Senin ne işin var burada? Neyse. Al. Mutfağa götür.
Hayırlısı oldu. Oldu tabii hayırlısı. Şimdi sırada sizin bu duruma sevindiğinizi Tuğçe Hanım'a göstermekte.
Konuşacak bir şeyimiz kalmadı Rüzgar.
Tamam. Tamam.
Aşk kendi seçer, sen bilemezsin.